Arkadaşlar merhaba. R yirmi beş zincir bakımı, zincir temizleme, yağlama nasıl yapılır? Hadi videomuza geçelim. Benzin ve bir adet zincir temizleme fırçası yeterli olacaktır. Arkadaşlar her şeyden önce şuna dikkat edin. Tekerimizi şöyle koyup fırçalarken dışarıya doğru. Dışarıya doğru dönecek bu. İçeriye doğru dönmesin. Her zaman dışarıya doğru. Allah korusun eliniz meliniz olur burada. Kaptırırsınız. Her zaman dışarıya doğru. Onun dışında gerisini halledebilirsiniz zaten kolay. Ama her zaman bu dişli dışarıya doğru dönsün. İçeriye doğru sakın döndürmeyin. Hep dışarıya doğru. İlk olarak zincirimizi benzinliyoruz. Üstündeki yağımızı yumuşaması için. Şöyle bir fısfısa koyarsanız siz de işinize iyi yarar. Daha sonra ben şöyle fırçamı da sıkıyorum. Daha sonra şöyle zincirimin alt kısmından takıyorum. Tekerimi çeviriyorum. Azıcık daha sıkıyorum şöyle. Bir tur çevirdikten sonra bir tur benzinliyorum. Kirlerin hepsi şu şekilde çekebilirsin, akıyor. Şuradan da şöyle benzinliyorum. Bir tur daha fırçamı benzinleyip fırçamdaki yağı da akıtıyorum. Sonra tekrardan takıyorum. Bu işlemi iki veya üç kere yapabilirsiniz. İyice temizlemek için. Şöyle bir kat alttan yaptıktan sonra bir kat da şöyle takıyorum. İçten. Daha sonra tekrar bir benzinliyorum. Bu işlem biraz zahmetli. Elinize eldiven takarsanız sizin için iyi olur. Ve zincirimizi tekrar benzinliyoruz. Ben şöyle dişlimi de yıkıyorum aynı zamanda. Son bir durulamasını yapıyoruz. Kuruluyoruz.
Şu şekilde zincirimizi temizledik. Şimdi temizledikten sonra bir tur bir motorumuzu deterjanla yıkıyoruz. Temizledikten sonra şöyle şıkır şıkır zincirimiz oluyor. Şöyle dişlimizi de çekelim. Tertemiz göründüğü üzere. Daha sonra şöyle ben Motul'ün zincir yerini kullanıyorum. Bir de şöyle aparatı var. Ama tabii bizim yağımız olmadığı için normalde şöyle takıp kullanabiliyorsunuz. Bir becerebilirsem şöyle. Tabii bizim başlığımız buna uygun olmadığı için şimdi elimizle tutup yapacağız. Böyle bir karton parçasıyla zincirin arkasına koyup döndürelim jantı. Bu şekilde zincirinizi yağlayabilirsiniz.